Evet, hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Bu bir izleyene özel genel kahve falı olsun. Zamanlı zamansız ne zaman izlemek isterseniz enerjiniz o anda tutacaktır ve videoda kalacaksınızdır. Kolektifte, ortak alanda bilip bilmediğimiz, hissedemediğimiz, göremediğimiz, farkına varamadığımız, varamayacağımız tüm negatif enerjilerden düşük titreşimli, frekanslı her ne varsa alandan bunları göremediğimiz için bunlardan Yaradan'a sığınarak videoyu dinlemeye başlayın. Bu hayatınızda bulunduğunuz her ortamda da niyetiniz olsun. Sizi koruyacaktır Allah'ın izniyle. Şimdi fincanın dış kısmına bakalım. Bakın hissettikleriniz. Ee, karşınızda boynu bükük biri var bir kere. Bu taraftan bakınca böyle görünüyor ama biraz kibirli gibi de gidiyor yani. Ayağın bak şöyle ön tarafa doğru da gidiyor. Bu kişi geri geri de gelmek istiyor. Hayat bir şekilde bunu çekiyor. Bak şu taraftan bakınca boynu bükük. Bu tarafa doğru gidince sanki burnu düşse kaldırmayacak kadar e, öyle biri işte. Bu taraftan da sizin bakın tam boğaz kısmı şişmiş. Söyleyecekleriniz varsa da söyleyememişsiniz. E, konuşacaklarınız çok birikmiş ama çok da bunları konuşamayacağınızı görüyorum. Söyleyemeyeceğinizi. Yine içinizde bekleteceğiniz, biriktireceğiniz gibi görünüyor. Ya da uzun zamandır böyle idiyseniz e, bu durum karşınızdakinin sizi hala anlamadığını gösteriyor. Biraz daha bakayım. Hatta bu kişi için annenizi kırmış görünüyorsunuz. Annenizle büyük bir meseleniz olmuş olabilir ya da e, kırmışsınız işte bazı insanlar için ya da bir kişi için annenizin kalbi kırılmış. Eğer bunlar geçmişte olmadıysa, gelecekte olacaksa şayet ya da anda yaşanıyor ise şu anda, bunu da şu anda farkındaysanız, evet ya biri var, evet hayatımda arkadaşım, sevgilim, eşim, birisi yani birisi, çocuğum için bile olsa. Annemi kırma ihtimali burada bu videoda aklınızda olsun. Kırmadan nasıl atlatabilirim? Çünkü e, onun kalbinin kırılması sizin birazcık daha böyle e, ilerlemenizi engelleyecek görünüyor. Yani bir anne, istisna anneler vardır. Çok kötü dünyada belki üç beş tane. Onların dışında kırılmaması, e, özenle, saygıyla davranılması tercihimizdir. Şöyle bakalım. Kurumuş zaten ama şekiller çıkmış. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle göstereyim size fincanın şu kısmını. Bakın şuraya kalem alayım. Şuraya bakın. Şu kısım dikkatimi çekti. Ee, az önce anneden bahsettik ya, bir o kısımda kırgın olanlar varsa bir an önce, yani biliyorum evet belki yani şey hissedeceksiniz. Yo yani ben adım atmayacağım diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama burada adım atmanız gerektiğini his, hissettim. Hissetmesem adım atın demem. Ee, burada his olarak fincanın hissi.
Diyor ki annesiyle aralarında sıkıntı olanlar gidip konuşsunlar. Ama böyle şey konuşun, konuşurken de şunu yapmamanız gerektiği konusunda bir his var. Hani üste çıkmak değil. Mesele tatlıya bağlamak ama tabii ki çözümlemek de önemli. Bir daha tekrarlanmaması adına. Ee, size göre sizi anlamadığı görünüyor. Burada haklılık payınız da var. Ee, kararlarınızda çok da böyle doğru karar almayın. Belki yurt dışına gideceksiniz, belki başka bir yere gideceksiniz. Yuvadan uçmak istiyorsunuz. Belki birisi için bir karar. Ama anneniz bunu bu konuda tedirgin. Yani onu da yanınıza alın. <laughs> Onu da yanınıza alıp öyle gidin dermişim. Nasıl uygunsa size, böyle gerekiyorsa öyle yaparsınız. Bir süre içi rahat etsin diye şey sürekli görüntülü görüşürsünüz falan. Yani nasıl istiyorsanız ölmüşlere de rahmet dileyelim. Onların adına bir, bir şey yapmakta fayda var. Bir sokak canlarını beslemek ya da birine bir ekmek ver. Nasıl içinizden nasıl geliyorsa, nasıl hissediyorsanız bir, bir yaşlıyla konuşmak, sohbet etmek. Çünkü yaşıyor olsaydı o yaşlarda olacaktı diyelim. Anneniz o bir yaş, yaş olarak ilerlemiş biriyle sohbet etmek de, onu anlıyor olduğunuzu göstermek de, güler yüz göstermek de iyi olacaktır. Hmm. Ay birden nasıl oldum biliyor musunuz? Bakın burada da aynı yüz ifadesi var. Şu, şu yüz ifadesinin bir benzeri bakın şurada da var. Şurada da var. Şurada da var. Görüyor musunuz? Bakalım başka uzaktan görünce birkaç tane böyle göründü. Mutlaka içinde başka bir yerde bakalım var mı? Bak birilerinin sizi dolduruşa getirmesi söz konusu, haberiniz olsun. Yani burada şunu hatırınızda tutun. Bu video mutlaka aklınıza kalacaktır. Burada dikkat etmeniz gerekenleri konuşuyoruz. Bunun için izliyorsunuzdur muhtemelen. Ne çıkacak, ne olacak, ne yaşayacağım. Şu insanla acaba aramda ne olacak? Ee, size kredi çektirmek gibi bir eyleme girecek birileri var hissettiğim. Direkt parayla ilgili bir sorunuz olduğunu. Böyle bir şey olursa bakalım his nedir? Çekeceksiniz gibi görünüyor. Normalde bana sorulacak olursa çekmeyin derim. İnsan olarak yorum yapacak olsam, ama burada benim yorumum önemli değil. Bildiğiniz gibi burada hissini konuşuyoruz fincanın. Ee, bu para meselesi ne olacak? Bu para meselesi ne olacak? Fincana soralım. Hmm. Karşılığında sanki size bir beyaz eşya mı verecek ya da çok ilginç bir fala doğru ilerliyoruz. Hiç böyle bir fal bakmamıştık bunca sene ama mutlaka birinizle rezone olduk ve ihtiyacınız var. Bir eşya alacaksınız karşılığında yani bu kredinin. Yani size borcunu ancak öyle kapatabilecek gibi. Yani size borç da değil aslında. Birisi sizin adınıza kredi çektirirse tabii ki bunun da nasıl hani çok yakınınızdır ki çekiyorsunuzdur, çekeceksinizdir. Karşılığında ne verebilir bakalım.
Yani böyle görünüyor. Burayı geçelim. Ben burada <laughs> pek şey olmadım. Rahatsız oldum. İşte para konuları söz konusu olunca ben falan. Yok ondan değil de böyle içsel olarak rahatsız oldum kalben. Ee, yani şimdi diyeceksiniz ki Esma Hanım kredi çekelim mi çekmeyelim mi? Yine sizin kararınız. Bu videoları da bu yüzden izliyorsunuz. Yani zaten kadere müdahale edem, edemem, ede, edilmez de. Bunu yapmak konusunda da siz karar vereceksiniz. Yani hayır diyemeyen bir yapıdaysanız çekersiniz. Ama hayır derseniz e, bu da sizin yararınıza mıdır? Belki korkularınız vardır. Çocukluğunuzdan beri hiç kimseye hayır diyemediyseniz, para konularında sürekli birilerine borç veren biriyseniz burada sınanıyorsunuz. Nasıl? Mesela bu sefer de hayır diyemezsen yine gelip seni böyle senden para isterler. Ama sen kök, yani e, köken olarak, yani bilinç olarak e, şöyle bir şey istemiyorsan, hani asla kimseye paranı vermek istemeyip ama sürekli paranı veriyorsan ve içse, bu da seni hasta yapar, yani rahatsız eder. Hastalık sahibi olur. Allah korusun mesela biri senden en yakının bile, en yakın partnerin bile biriktirdiğin bir parayı alıyorsa ya yani öfkenden, sinirinden böbreğine bile vurur. İşte stresten sırtına, örnek iptal ediyorum. Ama burada hani böyle olanlarınız varsa bunları bir iletim olduğu için konuşuyoruz burada. Bak çünkü burada bak sinirlen, sinirleniyor sana, bak seni korkutuyor burada. Kaç tane başı var. Sen bunun karşısında çaresiz kalmışsın ama mücadele de ediyorsun, görünüyor yani. Mücadeleci bir tavrın da var. Ama bak burada nasıl başını falan ezmeye çalışıyorlar. Ez, zamanında da muhtemelen böyle bir şeyle de karşılaşmış da olabilirsin. Bu kişi birçok insana da bunu yapıyor olabilir. Bazı e, narsist kişiler bunu e, normal e, tavır, rutin haline getirir. Yani bir bakarsın yok. Bir bakarsın, aa ne zaman bu parayı <laughs> verdim? Bu parayı ne zaman verdim? Yani öyle ustaca alırlar ki anlamazsın bile. Ve sen e, o duyguyla vermiş olursun. Neyse. Yine burası biraz zaman aldı. Hmm. Net bir araba görüntüsü var. Arabası olanların e, bakalım. Biraz daha bakımlarına mı dikkat etmeniz gerek? Ben de hiç e, yani anlamadığım bir konu ama burada görünen araba böyle bir boyasının parlaması görünüyor. Demek ki bir gözden geçirmem mi gerekiyor ya da ışıldayacak sana bir, eğer araba isteyenler varsa o arabanın mavimsi bir ışığı var yani. Ve aynı zamanda böyle koyu mavi ile açık mavi arasında bir ton, neyse o artık. Gözümün önüne gelen görüntü budur. Arabayla ilgili birazcık daha böyle arabaya odaklanın diyor. Eğer araba almak istiyorsan da arabayla ilgili birikimini vesaireni, bir hayallerini güçlendir diyor bu video sana.
Burada kardeşle ilgili bir sürpriz olacak. Kardeşiniz, ablanız vesaire bir kız kardeş ya da abla görüntüsü var. E, bu kişinin ya bebeği oluyor ya evlilik haberi var ya da size bir müjdesi var. Yani güzel bir haber geliyor kişiden. Eyle, e, ve sen bu kişiye bir sanki bir hediye, bir sürpriz sunacaksın aynı zamanda. Hem karşılıklı bir sürpriz, birbirinizden habersiz birbirinize sürprizler varmış gibi. <laughs> Aldım kabul. Bu kısmını ben de alıp kabul edeyim falan. Ne hissediyorsam ben de güzel şeyleri üzerime alayım. E, olumsuzlarda e, bilinç ve farkındalık ekleyip yeryüzüne gönderelim. Sahiplerine de gönderebilirsiniz. Ama biz burada sahiplerinin ne suçu var bakıyoruz. Sahiplerini niye çekelim? Çekilmez. Bilinç ve farkındalık ekleyip herhangi bir olumsuz duyguyu sahibine gönderiyorum derseniz de o kişi bir zarar görmez. Zaten o kişinin duygusu odur. Diyelim ki nasıl bir şey biliyor musunuz? Burada size belki on bin liralık bir eğitimin içeriğini anlatayım. Bakın. Şimdi aklınıza diyelim kalbinize bir vesvese geldi. Aklınıza kötü bir his geldi. Kalbiniz sıkıştı. İşte birden rahatsız mı oldunuz? Bu kime ait, bu kime ait diyorsunuz ya. Sonrasında bu kime ait dedikten sonra ya da bana ait değil dedikten sonra farkındalık ve bilinç ekleyip sahiplerine gönderiyorum deyip tık kesilecek o duygu. Gün içerisinde düşüncelerimizin yüzde doksan yedi, doksan sekiz hatta belki de doksan dokuzu bize ait değil. Kolektiften akıyor. Wi-Fi ağları gibi. Anladın mı? O yüzden aklına gelen kötü şeyler başına gelmez. Sen onları sahiplenirsen gelir. Bazı insanlar oturduğu yerde der ki, ah ben biliyordum bu başıma gelecekti. Sen bilmiyordun. O kolektifte bilmem hangi ülkede, hangi şehirde bilmem X kişisinin düşüncesi geldi sana, e, kelebek etkisi gibi etkiledi. Sen de aldın dedin, heh bu benim başıma gelecek. Hayır, öyle bir şey yok. Sen onu kabullenirsen olur, kabullenmezsen olmaz. Evet, burada çok önemli bir, e, bu, bu muhteşem bir bilgidir söyleyeyim. Uygulayana şifa olsun. İznimdir. <laughs> Yani benim bilgimi aktarmak rızam, rızam vardır burada. Şimdi bak buradaki surata bak. Gel bu suratı yeme. <laughs> Benim kedime benziyor. Bak şu. Gideyim biraz öpeyim burada gördükten sonra. <laughs> Yani gel bal surat yani bal surat. Ağlamaklı bir erkek surat. Bu tarafında da bir kafa var. Bu bir erkek e, görüyoruz burada. Bakın şu aşağı kısmında da var. Şurada da var. Eş zamanlı olarak burada bakın iki kafalı, biri çok rahat. Burada iki erkek, iki erkek. Bu tek erkek de olur, tek erkek. Ama çift düşünceli. Geçmişle bağını koparmayan iki erkeğin birbirinin arasına bak küslük girmiş ailede. Girebilir de. Aile içerisinde babanızla kardeşiniz veya eşinizle babanız veya kim diyelim dayınızla e, kim diyelim babanız. İki erkek kimse işte. Bunların arasına bakın bir yol, bir engel girmiş. Bu küslük de olabilir, yollar da olabilir, taşınma da olabilir. Birisi bak ağlıyor, alt, aşağıdakiler de kızgın ve memnun. Bir taraf üzgün, bir taraf memnun.
O yüzden ne yapabiliriz? Burada bakalım nasıl bir hissiyatı var. Şurada bak bir par burada ağlayan kişinin yanındaki rakamlar spiritüel. Bakalım yedi var, iki var. Burada bir anlamı var mı? Anlamı var mı? Anlamı var mı? Bir rune yazılarına da benziyor. Rune, hmm. Bu kişi aşağıdaki kişiyi kızdırmış. Bak bu kişi aşağıdaki kızdığı kişiyi kızdırmış, küstürmüş ama bu kişinin atasal aktarımlarında olan bir huyundan dolayı bu aşağıdaki kişi kızıp küsecek ona, tamam mı? Bu kişi bilerek yapmamış bu davranışları ama kendini de geliştirmemiş. O tatlış bal surat. Kendini geliştirmemiş, tamam mı? Çünkü bakın şöyle söyleyeyim. Evet, anne babalarımız, onların ataları, bizler. Bizler de ata olacağız birileri için, torun için, çocuk için. Şimdi ben de diyelim ki örnek veriyorum, yanlış bir davranış biçimini görüp kopyalamışsam, bunu da çocuğuma uyguluyorsam ben burada hatalıyımdır. Annemi babamı suçlayamam. Tamam, bir süre suçlarım, sonra derim ki ya kaç yaşına geldim, kendimi eğitmem lazım, tamam mı? Yani bir şekilde bir şekilde eğitilecek binlerce yöntem var. İster psikoloğa gidersin, ister başka bir yöntem bulursun. Kendi kendine hatanı fark eder, düzeltirsin. İşte buradaki kişi, insanların hataları, yanlışları diyelim, yanlış da demeyelim de yapmadıkları kişiler kendilerini işte annemden öyle gördüm, babam, biz atamızdan öyle gördük. Eskiler ne güzeldi. Yani yok, eskiler güzeldi, güzeldi. Şimdi çağa ayak uydurmaktan, çocuklarınızla uyum sağlamaktan başka çareniz neredeyse bilemiyorum ama yok. Çünkü bu aksi takdirde böyle aranıza ayrılık gayrılık girer. Birini kırıyorsan, öğrenin, maalesef ki geçmişte öğrendiğin, annenden öğrendiğin bir şeyle alakalı gidip de aileden birini ben öyle öğrendim. Toplum içinde sürekli siyaset konuşuluyorsa, din konuşuluyorsa, bunları da tartışma konusu yapılıp sanki dünyayı kurtarıyormuşçasına tartışılıyorsa eyvah vay haline oradaki toplumdaki insanların. Tartışılarak hiçbir yere gelinmez. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün, ülkesine, insanlarına, kendine, ailesine, vatanına faydalı olsun yeter. Tamam, sonrası gelir zaten. Kalbini temiz tut, hikayen temiz bitsin, güzel bitsin. Hoşça kalın, şifa olsun.